Despa Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı'ndan herkese merhabalar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle Rusya'da üniversite okumak konusunda çok önemli noktalara değineceğiz. Çünkü iki bin yirmi dört senesi itibariyle birçok yere yaş şartı ve kısıtlaması getirildi. Birçok dünya ülkesi, Irak, Suriye gibi Arap asıllı milletlerin birçoğu göç idaresinden davetiye yasağı aldı ve bu gibi durumların bizler üzerinde çok ciddi etkileri olacak. Aynı zamanda Rusya'da üniversite okumak için genel itibariyle sizlere gereksinimleri, şartları ve gerekli olan evrakları anlatacağım. Öncelikle videonun başında bahsettiğim yaş şartıyla başlayalım. Şu an Kazan şehrinde göç politikaları kapsamında artık göçle mücadele için yüksek yaşta insanların hazırlık eğitimi almasına birçok yerde olanak tanınıyor. Örneğin şu anda yirmi altı yaş veya daha üzeriyseniz Kazan Federal harici hiçbir okul Kazan şehrinde davetiye basma yetkisine sahip değil. Bu da tercihlerimizi hayli daraltabiliyor. Aynı şekilde lisans eğitimi almak istiyorsanız birçok üniversitede doksan dört ila doksan altı yaşlar arasında kısıtlamalar getirildi. Yine bu kural Kazan şehri için geçerli olup Moskova, Petersburg'da tıp bölümü hariç çok büyük bir sorun yaşamıyoruz. Yani Moskova'ya eğitim için gelmek istediğiniz takdirde normal bir bölüm tercihi yaparsanız ve bu bölüm tıbbi değilse eğitim vizesi alma ihtimaliniz yüzde doksan dokuzlarda. Kazan şehrinde lisans eğitimi almak istiyorsanız Kazan Federal Üniversitesi'nin şu anda bir yaş ihlali yok. Yaş kısıtlaması bulunmuyor. Ama bu davetiye alacağınız anlamına gelmiyor. Yani şu anda otuz beş yaşında bir öğrencinin bölüm olsun, yüksek lisans olsun veya hazırlık eğitimi olsun başvurusu gönderilebiliyor, üniversiteden onay alınabiliyor. Ancak davetiyesinin gelip gelmemesi tamamen göç idaresinde çalışan memurun inisiyatifinde. Yaşınız ne kadar gençse ihtimaliniz şu an için o kadar yüksek. Aynı zamanda eğer üniversite diplomanız varsa üniversitedeki başvurumuzu üniversite diplomanızla yapıp bu ihtimalin artmasını da sağlayabiliyoruz. Peki Rusya'da üniversite okumak için yaş şartı dışında başka ne var? Az önce de bahsettiğimiz gibi Arap asıllı milletlerden biri olmamamız gerekiyor şu an için. Bu kısıtlama ne kadar devam eder bilmiyorum ancak Türkiye'de çok fazla Suriyeli vatandaş bulunduğu için bizlere geliyorlar ancak biz evraklarını hiçbir yerden kabul alamıyoruz. Bu da bu sene karşılaştığımız bir durum. Suriyeli öğrencileri artık Rusya'ya gönderemiyoruz. Arap asıllı milletleri Rusya şu an için kabul etmiyor. Üniversitelerin yaş ve ülke kısıtlamasından sonra liseden mezun olma şartı aranıyor. Yani sizler hangi lise olduğu önemsiz bir şekilde açık lise olabilir. İmam Hatip mezunu olabilirsiniz. Anadolu Fen Lisesi veya normal meslek lisesi mezunu olabilirsiniz. Üniversite için önemli değil.
Lise diplomanız olduğu takdirde hazırlıkta zaten istediğiniz alanla ilgili eğitim alıyorsunuz. O yüzden üniversite için sorun teşkil etmiyor. Yani siz tıbbi bir bölümü okumak istiyorsanız hazırlığa geldiğinizde size biyoloji ve kimya dersleri de gösteriliyor. Bunlar dokuz on on bir düzeyinde, T Y T düzeyinde olup kimya için de aynısı geçerli. Mühendislik bölümlerinde de matematik ve fizik dersleri gösteriliyor. Rusya'daki üniversiteler lisede ne okuduğunuzda, hangi alanda olduğunuzda ilgilenmiyorlar. Çünkü nasıl olsa Rusya'da geldiğiniz zaman size bu alan üstüne eğitim verecekler. Yani kısacası yaş şartına uyuyorsanız, liseden mezunsanız Rusya'ya gelmek için hiçbir engeliniz yok demektir. Gerekli evraklarımız arasında en az iki yıl süresi olan pasaport var. üç buçuğa dört buçuk formatında on iki adet vesikalık fotoğraf var. Tercihen biyometrik olmasını biz öneriyoruz. Üniversiteler başvuru aşamasında istemese de davetiyeniz geldikten sonra vizeye dönüştürebilmemiz için H I V AIDS testi vermemiz gerekiyor. Yani bu her ne kadar milyonda bir bir ihtimal bile olsa H I V AIDS testi pozitif olan kişiler kesinlikle Rusya'ya öğrenci olarak giriş yapamazken turist olarak giriş yapabilmekte. Bu da gerçekten ilginç bir durum. Öğrenciyseniz H I V AIDS hastalığı taşıdığınız takdirde kesinlikle vize alamıyorsunuz. Bu da aklınızda olsun. Aynı şekilde Rusya'ya geldikten sonra her üniversitede, her okulda öğrenci vizesiyle giren her vatandaşta zorunlu sağlık testleri var. Bunlar Rusya'ya girdikten sonra Rus devlet hastanelerinde yapabileceğiniz testler. Bu süreçte yine biz yanınızdayız. Ancak şu hususa değinmek istiyorum. Bu sağlık testleri içerisinde kan testi bulunmakta. Ve bu kan testi içerisinde eğer ki aktif uyuşturucu bir madde kullanıyorsanız, yani bağımlıysanız bu test sonucunda çıkıyor ve deport oluyorsunuz. Aynı şekilde kanınızda bulaşıcı bir hastalık varsa, insanları ciddi derecede tehlike altına atabilecek bir durumunuz varsa yine aynı şekilde doğrudan deport oluyorsunuz. Aslında güzel bir uygulama çünkü öğrencilerimizin sağlıklı ve huzurlu bir ortamda kaldıklarını biliyoruz. Hiçbir üniversitenin yurduna hiçbir şekilde ne bir uyuşturucu bağımlısı ne de hastalıklı bir birey gelemiyor. Bırak kazan kedimi, git. Hoşça kal. Kalemi bırakır mısın? Git hadi. Hoşça kal. Yani kısacası geçtiğimiz her süreçte çok ince detayların bulunuyor olması sizin hangi acentayla bu işlemleri yürüttüğünüz çok kritik. Bu detaylardan herhangi birine hakim olmayıp ya da bu süreçte herhangi bir gaflete, boşluğa düşüldüğü takdirde vize sürecinden red alınması, davetiyenin gelmemesi, okuldan red cevabı alınması, sağlık testlerinde sorun yaşanması, yanlış testlerin alınıp verilmesi, bu gibi durumların sonucunda eğitim hayatınızın başlamadan bitmesi ya da hem maddi manevi kayıplara hem de bir senelik ciddi bir zaman kaybına yol açması söz konusu. O yüzden buraya gelmek için kayıt yaptıracağınız şirketlerin resmi temsilci olup olmadığını kontrol edin.
Resmi temsilci olmak kolay bir süreç olsaydı herkes resmi temsilci olurdu. Nitekim kırk tane elli tane şirket öğrenci gönderdiğini iddia ediyor. Resmi temsilci olabilmek için hem üniversitenin rektörlüğünden onay alınması, o bölgedeki Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onay alınması gerekmekte. Böyle bir süreçte Rusya'nın güvendiği, üniversitenin güvendiği kişiye bir başkasının güvenmiyor olması tamamıyla o kişinin sorunu ya da çamur atması o kişinin kendi şahsi çıkarlarının olduğu anlamına gelmektedir. Yani siz bir kişiye sorduğunuzda resmi temsilciyle gelme, ben seni götüreyim, onlar kötü diyorsa zaten cümlede niyet gizlidir. Onlar sizlere danışmanlık hizmeti satmak için bir başkasını çamur atmak durumundalar. Çünkü onların temsilciliği bulunmadığı gibi aynı kalitede hizmet vermedikleri için bu süreçlerden onay alamadıkları için resmi temsilcilik önemli değilmiş gibi davranırlar. E madem önemli değil, sen neden resmi temsilci değilsin? Bizlere anlat, dinleyelim. Resmi temsilcilerin sayısının çok az olma sebebi de budur. Bizler çok ciddi süreçlerden geçip onay aldığımız için yaptığımız en ufak bir hatada yargılanacağımız, temsilciliğimiz gideceği için her konuda çok hassas olma durumundayız. Örneğin ben davetiye konusunda bir hata yaparsam, evraklarda bir sorun yaşatırsam, bu durum okula bildirildiği takdirde ve doğru olduğu takdirde benim temsilciliğim elimden alınır. Eğer ki yaratmış olduğum bir zarar varsa kat ve katı benden tanzim edilir. Aynı zamanda bir suç işlediysem, bu dolandırıcılık aşamasına gittiyse, örneğin sizleri Kazan Federal diye kayıt alıp başka bir yere götürmeye çalıştıysam, nitelikli dolandırıcılıktan yargılanmaya kadar giden hem Türkiye'de hem Rusya'da uzun bir sürece sahibim. Şirketlerin Kazan Federal, Petersburg Devlet ya da Moskova'daki büyük okullardan herhangi biri ya da birkaçının temsilcisi olduğuna çok dikkat edin. Küçük mühendislik üniversiteleri, küçük işte veterinerlik akademileri gibi yerlerde temsilciliğinizin olması önemli değil. Nitekim bu tarz okullar bir ya da iki binadan oluşan bin iki bin nüfuslu okullar olduğu için buralardan temsilcilik almak hayli kolay olabilir. Peki resmi bir temsilciyle bu kayıt sürecinizi yönetmek ve Rusya'ya gelmek istediniz. Bunları nasıl kontrol edip anlayacaksınız? Kazan Federal gibi büyük üniversitelerin sayfalarında resmi temsilcilerin listesi yayınlanmıştır. Linke hem açıklamalar hem yorumdan ulaşabilirsiniz. Burada adı olmayan hiç kimse resmi temsilci değildir. Olduğunu iddia ediyorsa da arkanıza bakmadan kaçın. Aynı zamanda şirketlerin resmi temsilciler olsalar dahi yaptıkları işlemlerin videosunu talep edin. En az on tane öğrenciyle görüşmek istediğinizi beyan edin. Bunları sizlere sağlayabiliyorsa zaten o şirket sağlamdır. Ama hiç kimse on beş tane öğrenciyi ne maaşa bağlayabilir ne rüşvete bağlayabilir. Bu yüzden almış olduğunuz referansların doğruluğundan emin olursunuz.
Ama herhangi birini aradığınızda size referans olarak üç dört kişiyi paylaştığında o üç dört kişinin ona bağlı olduğunu, komisyon aldığını ya da YouTube'da izlediğiniz bir videoda bir öğrencinin ben şu şirketle gittim, orası iyi demesinin komisyon usulü çalıştığının en büyük garantisidir. Hiç kimse babasının hayrına sizler iyi bir okul tercih edin diye video çekmez. Gerçeklerin farkında olun. Yani bir insan sizlere ben burayla gittim ve çok memnunum, sen de burayla gel diyorsa o insan o firmanın komisyoncusudur. Doğru firma tercihinizi yaptıktan sonra kayıt sürecinde izleyeceğimiz aşamalar şu şekilde. Öncelikle evraklarınız Rusça'ya çevrilir ve bunlar noterde onaylanır. Bunlar yeminli tercümanlar eşliğinde Türkiye'de yapılır. Daha sonrasında bu hazırlanan evraklar yetkili danışmanınızla beraber üniversitenin istemiş olduğu evraklarla birleştirilir, gerekli formlar doldurulur ve kaydınız dekanlığa ve kabul komitesine gönderilir. Komiteden kabul onayı alındıktan sonra bu bilgiler birçok üniversitede muhasebe departmanına iletilir. Çünkü Ahmet Veli isimli şu pasaport numaralı öğrenci onaydan geçmiştir ve bunun üniversite ödemesini yapıp vize davetiyesinin başvurunda bulunması için okul ödeme talep etmektedir. Bu ödeme yapıldıktan sonra üniversite davetiye için bulunduğu şehrin göç idaresine giderek evraklarınızı teslim eder ve kendi isimlerini kullanarak eğitim amacıyla sizleri getireceğini sözleşmede belirtirler. Davetiyelerin hazırlanması şehre ve okula göre çok değişkenlik gösterir. En hızlı davetiye gelen şehirler Petersburg ve Moskova iken en yavaş davetiyenin geldiği şehir Kazan şehridir. Çünkü Kazan'da çok fazla göçmen yaşıyor. Kazan şehrinin içerisinde ise özellikle Kazan Federal on binden fazla yabancı öğrenciye sahip olduğu için davetiye konusunda en yavaş çalışan, daha doğrusu evrak yetiştirmeye çalıştığı için geç davetiye basan kurumların başında geliyor. Başvuru tarihinize göre davetiyenizin geliş süreci hızlanabilir, kısalabilir. Örneğin erken kayıt yaptırıp Mayıs-Haziran'da başvuran bir öğrenciyle Temmuz-Ağustos'ta başvuran bir öğrenci aynı değildir. Çünkü Temmuz ve Ağustos zaten bu işin kayıt zamanı olduğu için sadece siz değil yüzlerce hatta binlerce öğrenci bu okullarla iletişime geçmekte. Hem bilgi alışveriş sürecinde aksaklıklar ve zayıflıklar yaşamaktayız. Aynı zamanda da evrak kabulümüz normalde bir haftayken iki haftaya çıkabilmekte. Davetiyemiz bir buçuk ayda gelecekken üç ayda gelebilmektedir. Bu gibi durumları mevcut bulunduğumuz zaman için konuşmak için mutlaka bize ulaşıp bu noktalarda bizleri bilgilendirip doğru bilgi aldığınızdan emin olun. Davetiyeniz de geldikten sonraki bu süreç genellikle Eylül-Ekim ayı gibi olur. Biz H I V AIDS testi sizlerden talep ederiz. Bu testi imzalı ve kaşeli bir şekilde bizlere gönderirsiniz. Yetkili konsolosluğa bağlı vize danışmanımız evraklarınızı konsolosluğa teslim eder. Siz elçiliğe, konsolosluğa gitmeden biz vize başvurunuzu yaparız. Ve vizenizin gelmesi iki bin yirmi dört yılı için tahmini on gün sürmektedir. on gün içerisinde vizeniz alınır.
Eylül'ün on beşi ya da Ekim'in ilk haftası gibi Rusya'ya gitmeniz için, yani vizeniz geldikten genellikle bir hafta sonrası için Despa için geçerli bu tabii ki. Öğrencimizin uçuş koordinesi yapılır. Kazan şehrine gelecekse onu karşılayan danışman doğrudan ben olurum. Onları şahsi aracımla ben karşılarım. Petersburg ve Moskova için diğer arkadaşlarımız yardımcı olmaktadırlar. Onlar orada karşılarlar. Bunun koordinesini tamamlayıp öğrenciyi göndeririz. Öğrenci geldikten sonra ilk yaptığımız şey havalimanında onları karşılamak, otele yerleştirmek, ertesi gün hastanede sağlık işlemlerini tamamlamak, sim kart, banka kartı gibi temel ihtiyaç için bu kartları çıkarmak ve sonrasında hastaneden aldığımız evraklarla onları yurda geçirmek. Öğrenci talep ediyor ise onları birkaç emlakçıya giderek onların istediği evi bulmak ve onları bu eve geçirmek olarak geçer. Yani geldikten sonra da yine en az iki hafta boyunca her gün bizlerle berabersiniz. Vizenizi uzatmaya verip oturma izninizi çıkarttıktan sonra ise herhangi bir şey için bu ucuz bir alışveriş merkezi olabilir. En yüksek kurdan bozan bir banka olabilir. Sizler için güvenilir alışveriş yapabileceğiniz bir online site olabilir. Her şey için bizlere ulaşabilirsiniz. Tabii Rusya ile ilgili olan. Onun dışında bütün öğrencilerimiz kahve içmek istediğinde, bizlerle vakit geçirmek istediğinde mesaj atması, araması yeterlidir ve bir sorular olduğu takdirde bizlere ulaşmalarını bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.